Evet arkadaşlar, Kanatlı Dostum kanalına hoş geldiniz. Çakırımızın keyfi güzel, her zamanki gibi. Bugün bir pazar videosu çekelim dedik. İşte buna bir tünek yaptık. Tünekte biraz değişik bir şey oldu ama güzel oldu. Evde kullanmadığım bir tane askılık vardı, bakın. Evet. Bu askılığın üzerine güzel böyle bir fırça sopası yerleştirdim. Üzerine de iki tane kelepçeyle tutturdum güzel gene. Bakın. Çok da güzel oldu. Bu sağ ve sol tarafa yemlikle su koyacaktım. Vazgeçtim. Bu neden? Çok kafeste durmayı sevmiyor. Tüneklerde yukarılarda durmayı daha çok seviyor. Tabii ki hayvanın doğasında olduğu için, ağaçlarda büyümeyi sevdiği için genetik olarak. Ama kafesten de en azından bağımsız kalmasın diye oraya yemlikle su bırakmadım. Çok ihtiyacı olduğu zaman kafesin içinden geliyor veyahut da ben getiriyorum. Bu şekil olacak işte. Çok da güzel oldu. Bundan ilgilenen arkadaşlara işte tavsiye edebilirim. Bence gayet de şık ve güzel, kibar oldu. Çünkü ben bunu tüneye koyduğum zaman daha mutlu olmaya başladı, huzurlu olmaya başladı. Keyfi de yerine gelmeye başladı. Böyle ara sıra ödül de vereceksiniz. Fıstık falan burada yukarıda. Bunu yedikten sonra daha çok mutlu oluyor. Çakırımın keyfi güzel. Yani maşallah bayağı da iyi oldu. Dördüncü ayına girdi artık. Yavaş yavaş ileriye doğru konuşmaya da başlayacak. Şu an için ufak ufak söz dinlemelere başladı. İşte bana çok aşırı düşkün. Beni 8-10 saat uzun bir süre görmediği zaman, eve geldiğim zaman işten direkt üzerime atlıyor. Bir çocuk nasıl <laughs> seviniyorsa beni de öyle seviyor. Yani beni annesi babası gibi görüyor. Mutlu, huzurlu. Rabbime şükür olsun. Ben gerçekten bundan mutluyum. Bu bir candır. Yani herkese tavsiye ederim. Böyle bazı zaman kanepelerin üzerinde de çok geziyor. Tabii ki böyle bir kuş bakacaksınız evde, bu biraz rahat, serbest yaşamayı çok seven bir hayvandır. Etrafı biraz pisletebilir, biraz dağıtabilir. O yüzden biraz dikkat etmek lazım. Yani biraz dikkatli davranmak lazım. Tabii ki bu etrafı pisletiyor diye yani <laughs> bunu dövecek halimiz yok veyahut da kızacak halimiz yok. Gülü seven dikenine katlanacak. Değil mi Çakır'ım? Gülü seven dikenime katlanacak. Bakın kuyruk kısmı çok güzel oldu. Rengi iyice koyulaşmaya başladı. Mutlu, huzurlu, güzel. Yani keyif veriyor insana işin açıkçası. Yani keyif veriyor. Güzel eğleniyor. Bu kanepelerin üzerinde gezmeyi, dolaşmayı, atlamayı da çok seviyor. Kendi kendine oynuyor. Bakın atlayacak şimdi.
Yani hoş bir şey oldu. Bu halde ise ben bunu ileride zaten düşünemiyorum. İnsana evde gerçekten çok huzur veriyor, bir muhabbet veriyor. Hani bu da ayrı bir birey oldu evde. Çok da güzel oldu. Değil mi Çakır'ım? Yani herkese tavsiye ederim. Rabbim tüyü kadar ömrü versin inşallah. Telefona da çok saldırıyor. İşte tüneyi bu şekil yapmanız lazım. Birazcık da yüksek olsun. Yani birazcık belki boyunuzdan yüksek olursa daha iyi olur. Çünkü bu yüksekte kendini daha güvende, daha bir emin hissediyor. Ben bunun kontrollerini veterinere getiriyorum, takip ettiriyorum. Öyle internetten kulaktan duyma bir haberlerle bir tedavi falan yapmıyorum. Sadece dikkat etmemizin konusu bunlarda dışkı paraziti falan oluyor, bağırsak solucanı falan oluyor dışkılarında. Bunu veterinerde, uzman bir hekimlerde dikkat ettirirseniz hayvan daha sağlıklı, daha dinç, daha güzel, daha mutlu olabilir. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Tüneyi de gayet hoş güzel oldu. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Evde kullanmadığınız bir tane askılık varsa bu şekil askılık. Bakın yere de gazete falan serdim pisletmesin diye. Askılık varsa üzerine bir tane güzel bir sopayla monte edip kelepçeyle bağlayıp bu şekil basit usullü rahat ettirebilirsiniz. <clears throat> Ben bunu kafesin üstüne de takacaktım ama vazgeçtim. Bu şekilde daha iyidir. Biraz daha yüksek olsun. Kafeste dengesi falan bozulabilir, devrilebilir diye. Bu şekil yaptım. Herkese tavsiye ederim. Abone desteklerinizi beklerim. Beğeni, like atarsanız sevinirim. Yorum yaparsanız sevinirim. Eksiğimiz, kusurumuz varsa affola. Ama biz de bunu sora sora öğrendik. Danışa danışa öğrendik. Dediğim gibi uzman veterinerlerden bilgi alıyorum. Ve Allah'ın izniyle inşallah bunu sağlıklı bir şekilde yetiştireceğim, büyüteceğim. Tekrar çok teşekkür ederim abi herkese. Abone desteklerinizi beklerim. Şimdiden çok teşekkür ederim.